Bir kardeşimiz tekli hesaplaşmada hasar yemeden win al on k like demiş. O zaman başlayalım. Tig aldım, hasar yemedim yukarıdan atalım diye. Orada bir B var. Zaten can az, ben yukarıdan onu aldım. Tamam, çok iyi. Orada bir Nita var. Onu bir almamız lazım hasar yemeden. Orada bekliyor. Kaçmam lazım. Ultiyle aldım onu. Alamamışım. Ortada bir Jesse var, bizi bekliyor orada. Alalım onu. Evet, can azaldı. Ultiyle onu aldım büyük ihtimal. Tamam, çok iyi. İşim bitti El Primo senin. Orada öleceksin kesin. Hadi son hamle ve okey.